Yine bir programda beraberiz. Türkiye'nin televizyonu Ege T V'de çok farklı mekanlar, rotalar, lezzetler, doğayla iç içe yemyeşil bir yere geldik. Su var, yeşillikler çınar ağaçlarının gölgesinde, kuş sesleri, şehir sitesinden uzak, fevkalade bir yerde, ormanın içinde çok güzel yerler çekeceğiz bugün sizlere, Ege T V izleyicilerine. Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda yeşile, maviye, ülkeye, Türkiye'ye, bayrağa aşık olan bir göçmen oldu. Bu ülkenin kıymetini bilmek lazım dostlar. Türkiye'm, güzel ülkem, her nerede yaşatılıyor ve hissediliyorsan, yaşatıldığın ve hissedildiğin yerlere selam olsun. Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda, Ege T V'de Lezzet Kuşağımız başlıyor. Evet sevgili dostlar, bu gelmiş olduğumuz e, Kurudere Yiğitler Köyü'ndeki işletmede saç kavurma, alabalık doğal ortamda, e, odun ateşinde köfte, alabalığı da güvecin içinde odun ateşinde yapıyorlar. Burası da kışlık mekan. Sizler için bir görüntü alayım dedim. Sobanın sıcaklığında şu çamların vermiş olduğu huzur. Bunlar çam kapaklar, bakın tamamen doğal. Vermiş arkadaşlar, hakikaten güzel. Burada sıcacık yemeklerinizi yiyip kahvaltınızı yapıp fevkaladenin fevkinde huzurlu, mutlu olabileceğiniz bir yer. Çınarların altında, suyun eşliğinde, bu çamların içinde, kışın gelirseniz sobanın sıcaklığında bu lezzetleri burada tatmanızı ben de istiyorum. Bundan hiç e, pişman olmayacaksınız. Buna emin olun. Zevkime güvenin. Ege T V'de lezzet kuşağımız devam ediyor.
Walking in the sand like nothing's wrong. I'm just trying to write you a song. The sun is going down, I am feeling wild. Just can't remember the last time you smiled. Oh, I can't help staring at you. Oh, Fine as long as you're mine.
Bu gelmiş olduğumuz eee Kurudere'deki mekanda şu anda kahvaltı için bir sucuklu yumurta yaptı ablacığım. Sucukları kendileri hazırlıyorlar. Bir de bir menemen yaptı. Bakın size bir görüntü alalım dedim. Şimdi şu anda ne yapacağız ablacığım menemene?
Şu anda yumurtalarını kıracağız.
Tamam. Bir izleyelim seni.
Menemen, menemenimiz hazır.
Bu güveçte pişiyor değil mi?
Evet, güveçte.
Toprak güveçte.
Toprak güveçte.
Sucuklu yumurta.
Sucuklu yumurta.
Sucuğu kendiniz yapıyorsunuz.
Tabii tabii artık etlerimizi de kendi üretimimize başladık.
Çok güzel, çok güzel.
Ee, Kasaplarla artık çok çalışmıyoruz.
Çok güzel.
Eşim görerek almayı seviyor etleri.
En güzeli. Buraya gelip bu lezzetleri tadına bakmanızı tavsiye ediyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Güveçte menemen ve güveçte sucuklu yumurta.
Kahvaltımız da birleşecek şimdi onlar masada.
Çok güzel.
Şöyle hep beraber masaya geçebiliriz.
Harika lezzetler. Evet sevgili dostlar, bu gelmiş olduğumuz Yiğitlere bağlı Kurudere köyünde, derenin içinde, çınarların altında, suyun içinde e, fevkalade bir kahvaltıya tanıklık edeceğiz. E, aile işletmesi benim de çok takdir ettiğim insanlar. Oğluyla beraber çalışıyorlar, kuzeniyle. E, çok çeşitler var. Bir e, bakalım, hem tanıyalım kendilerini, neler söyleyecekler. Yenge, sizi tanıyabilir miyim?
Benim adım Ergül, elli bir yaşındayım. Oğlumla, eşimle hep beraber çalışıyoruz burada.
Kaç seneden beri bu işi yapıyorsunuz burada?
Burada yaklaşık on üç yıldır.
on üç yıl oldu.
on üç yıl oldu.
Neler var başka burada yenge?
Burada sıcaklarımız da var kahvaltıdan ziyade. Yemeklerimiz, alabalığımız, kavurmamız, ondan sonra ızgara çeşitlerimiz, fırında alabalık, fırında köfte.
Fırında alabalık.
Sizi tanıyalım.
Ben de Ergül Hanım'ın eşiyim. Sadece ona yardımcı oluyorum. Her şeyi kendisi yapıyor.
Yani becerikli bir yenge bulmuşsun. Becerikli bir yenge bulmuşsun. Çok şanslı.
Çok becerikli. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin amin, ne güzel ya. Böyle işletmeleri bulmak çok zor, aile işletmelerini. Buralara gelip bu lezzetlerle tanışmanızı isterim. Neler veriyorsunuz kahvaltıya için?
Kahvaltıda kendi yaptığım çemen veriyorum. Ee, balımız kendimizin, yeğenimizin.
Menemen.
Ee, melemenimiz var.
Peynir.
Zeytinlerimiz ev ürünüdür. Yani elde yapılmış zeytin, sanayi zeytin değil. Ee, şu da acılı ezme yapıyorum.
Evet.
Ee, vişne reçelim kendimizin, yani kendi vişnelerimiz. Dağdan topladığımız kekiğimiz var. Salamura kekik.
Sucuk, yumurta.
Sucuk yumurta var. Sucuklar artık kendi imalatımıza başladık.
Kendi, kendiniz başladınız.
Evet.
Çok güzel.
Elimizden geldiği kadar ürünlerimizi kendimiz yapmaya çalışıyoruz.
Doğal.
Doğal olması için.
Doğal.
Evet.
Bir de patates yapmışsınız.
Patatesimiz var.
Ee, karpuz da var.
Var kayısı.
Benim çok sevdiğim kahvaltıda hakikaten çok takdir ettim.
Hatta kahvaltımızın tamamı da yok yani.
Ben bir şey soracağım yengeciğim.
Kızartmalarımız var.
Şimdi reçel var.
Evet.
Ee, bal kendinizin dediniz.
Kendimizin, kendimizin.
Reçele yaparken şeker karıştırıyor muyuz? Yoksa doğal tadıyla?
Pancar, pancar şekeri yapıyorum.
Pancar şekeri kullanıyoruz.
Ha, pancar şekeri.
Pancar şekeri yapıyorum.
Niçin bu bozulmasın diye mi? Korusun diye mi?
Bozulmasın diye değil. Yani şeyim, şeker kullanmazsam bozulmaz. Ama insan sağlığına zararlı.
Dayanmaz mı?
Hayır, yani şeker harici bir şey kullanırsam tatlandırıcı vesaire.
Yani meyvanın kendisi tatlı ya, ondan o yüzden sordum yani.
Onu güneşte yapılan reçellerimiz var. Şeker hastaları daha çok tüketiyor onları. Şu anda onlardan elimde yok.
Ben
Bunlar pancar şekeriyle yapıyorum.
pancar şekeri, doğal şeker.
Evet. Doğal şeker. Yani vücutta erimesi gereken şeker.
Çok güzel. Bize zararlı değil, insan sağlığına zararlı değil.
Fazlası zarar ama belli bir miktar tüketebilirsiniz.
Mesela bir yüz grama ne kadar atıyorsun veya bir kilo ne kadar atılıyor?
Şimdi o yüz gramlık meyvesine göre değişiyor. Ekşi bir meyvedir, birebir şeker koyarsın.
Tamam.
Ama kayısı gibi, şeftali gibi meyvelere şekeri yüzde seksen gibi kullanıyorum. Evet.
Yani meyvanın kendisi de biraz tatlı olduğu için.
Tabii tabii. Tabii.
Anladım. Evet değerli dostlar, buraya gelip şu çınarların altında, bu suyun serinliğinde böyle bir kahvaltıyı tatmanızı, bu lezzetlerle tanışmanızı, bu güzel insanların mekanını ziyaret etmenizi ben de istiyorum. Ege T V'de lezzet kuşağımız devam ediyor.
Walking in the sand like nothing's wrong. I'm just trying to write you a song. The sun is going down, I am feeling well. Just can't remember the last time you smiled. Yeah. Oh, I can help staring.
Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda harika mekanlar.
Evet sevgili dostlar.